Merhaba Megane dört Türkiye takipçileri. Bugün Instagram hesabımızdan bize bol bol sorulan jant önerisiyle ilgili bilgilendirme yapacağım. Genelde yaygın olarak on altı inç Joy ve on altı inç yine Touch modellerini bazı arkadaşlarımız biraz büyütmek istiyor. Bununla ilgili benim kendi şahsi fikirlerimi sizlere aktaracağım. Neler yapılabilir, nasıl yapılabilir, yani bununla ilgili sohbet edeceğiz. Şimdi ben bir klasör hazırladım. Klasörde orijinal jant modellerimiz var. Sonradan takılan on sekizler var. on yedi jant önerisi var. Bir de on altı ya neler yapılmış onunla ilgili bilgilendirme yapacağım. Şimdi öncelikle orijinal jantlara bakarsak Joy modellerinde bildiğiniz gibi kapak, kapaklar mevcut. E, Touch modellerinde on altı inç bu şekilde e, jantlar mevcut. Ondan sonra ikonlara geçtiğimiz zaman ikonlarda bu şekilde fabrikasyon yine jantlar mevcut. E, bu ikonun aslında sedanlardaki orijinal jantı budur arkadaşlar. E, şu beğendiğiniz jantlar var ya, bu jantlar on sekiz inç olarak opsiyonlu olarak alınıyor. Yani araca ekstra fabrikadan çıkarken parayı veriyorsunuz. Bu jantlar bu şekilde geliyor. Ee, çok da yakıştırdığım bir jant modeli. E, tabi bunlar da o, bu on yediler de güzel. Şimdi normalde bu jantlar bu şekilde. Şimdi gelelim benim önerebileceğim jant modellerine. Şimdi e, Kenan arkadaşımızın kullanmış olduğu bir e, jant bu. E, on yedi inç replika janttır. E, yaklaşık iki senedir arabası e, devamlı uzun yol yapmakta, herhangi bir kırılma, bir şey olma gibi söz konusu değil. E, jantlar gayet sağlam. Eski e, modeller gibi değil yani. Yani bir çukura girdiğinde jant kırılma falan muhabbeti yok. Artık fabrikasyon e, yakın e, sertlikte yapıyorlar bu jantları. Şimdi bu e, jantı beğenen arkadaşlar için sahibinden nokta com'da e, ben bunları buldum. Şimdi mesela bu jant, bu jant bu şekilde. Fiyatı da bunların bin dokuz yüz elli liralardan falan başlıyor. iki bin iki yüzlere kadar çıkıyor. Çok şık bir jant. Beyaz araçta kendini fazlasıyla gösteriyor. Ee, daha sonra yine klasörümüze gelelim. Bu jant, şimdi diyeceksiniz ki bu jantla e, opsiyonlu on sekiz inç aynı jant dediniz ama bu jant opsiyonlu on sekiz inç jant değil. E, bu on yedi deminki jant gibi replika olan bir jant. E, ikon jantı. Bunu da e, şöyle söyleyeyim, sahibinden nokta com'da yine aynı şekilde sizlere buldum. Bu jantın da modeli burada.
Şöyle bakalım. Nerede bu? Büyük olarak resmi paylaşmamış. Görmüş olduğunuz gibi iki bin iki yüz lira Bursa'da satılıyor. Çok şık bir jant. Ee, yine Yener arkadaşımın aracında, e, bu jant mevcut. Şöyle açayım ben size. Yani jant orada belki biraz küçük gibi duruyor olabilir. Megane dört bir altı Joy sonradan yapılan işlemler diye YouTube kanalımızda aratırsanız, Megane dört Türkiye'nin YouTube kanalında aratırsanız, e, jantlarla ilgili bilgiyi verdim orada. E, sonra bir de bir arkadaşımız geçenlerde şöyle bir jant taktı. Bakın şimdi az önce şu jantla bu jant normalde baktığınızda aynı. Yalnız bunun şu kısımları görmüş olduğunuz gibi, e, ilk gösterdiğim jantlara benziyor. Yani şu janta benziyor ama bunlar siyah olduğu için jantlar güzel duruyor. Fakat, e, bu ikon jantına benzetilmiş ama ilk açtığım beyaz arabadaki janta benzediği için bence bu, bu araçta çok fazla da, e, güzel durmuyor. Benim kendi nacizane fikrim, e, on yedi inç şu, e, ikon jantlarına benz-, birebir benzeyen aynısı olan jantları kullanmanız. E, bir arkadaşımız yine bu tarz bir jant şey yapmış. E, bunlar da yurt dışında satılan G T modellerinde, e, olan bir jant. E, Türkiye'de yine replikası var. Onu açmadım, bulamadım. Yine bu da hatchback'te. Şimdi, e, burayı da böyle geçtik. on altılarda bazı arkadaşlarımız, e, kapaklarını boyadılar. Mesela bu şekilde boyadılar. Bir arkadaşımız Facebook grubumuzdan bulmuştum. Gayet de güzel olmuş. Araba üstünde güzel duruyor. E, bu da farklı bir boyama şekli. Bunu da yine gruptan buldum. Yani on altı inçte, e, bu şekilde kapaklarınızı boyayıp, e, düşük bütçelerle, e, aracınıza bu şekilde görsel bir şey verebilirsiniz. Bu da, e, şey, ka-, kapak jant takılmadan ki hali aracın. Gelelim on sekizlere. on sekiz jant, sonradan takılan on sekiz jantlar. Şimdi bu hatchback'te, e, gayet güzel, başarılı durmuş. İnşallah, e, fotoğraflar net gözüküyordur. E, Murat arkadaşımızın Bentley jantı. Bu araçta coil vardı önlerde. Arkada da iki santim yanlış hatırlamıyorsam soğuk pres olması lazım. Aracın duruşu çok güzeldi.
E, bu da Ozan Bacak. Yine bizim burada bir arkadaşımızın aracı. Bu araçta da bir inceden e, indirme olması lazım. Bu jantlar da çok yakışıyor. Ondan sonra bu da yine zaten Instagram'ı takip eden arkadaşlar bilir bu jantı. Araçta coil var. Bu da bizim Abdullah'ın aracı. Ee, bu da şimdi resimde biraz arkası yüksek gibi kalmış ama normalde görselde araç gerçekten çok hoş duruyor. Ondan sonra bu da e, yeni üyelerimizden bir tanesi. Aracına bu şekilde bir jant uygulaması yaptı. Şimdi e, biz bu jantları nereden bulacağız diye sorarsanız e, şu şekilde yapıyoruz. Sahibinden nokta com'a geliyoruz. Sahibinden nokta com'da yedek parça, aksesuar, donanım, tuning'e geliyoruz. Oradan otomotiv ekipmanlarına geliyoruz. E, jant lastik seçimine giriyoruz. Janta giriyoruz. Janta girdikten sonra il falan önemli değil tabii benim için. Şimdi ilk önce ben e, ne demiştik? Şu jantı bulacağız. Örnek veriyorum. Öneri olarak dedik. Yani bizim Kenan'ın şu siyah jant veyahut da Yener'in bu jant. Bu ikisinden birini bulmak istiyoruz. Bulmak istediğimizde internete geliyoruz. Dediğim gibi sahibinden nokta com'a geliyoruz. on yedi inçe tıklıyoruz. on yedi inçe tıkladıktan sonra bijon aralığına geliyoruz. Bunlar da bijon aralığı çok önemli arkadaşlar. Yanlış jant alırsınız, aracınıza uymaz. Satıcı da geri almaz. Ee, bunlar Megane dörtler beş bijon. Ee, bijon, her bijon aralığı da yüz on dört virgül üç. Onu da tıklıyoruz. Sonra arama yap diyoruz. Bu jantlar da genelde e, şimdi ikinci el ikinci el falan çıktığı için e, o şekilde olmasın diye ben minimum bin dokuz yüz elli T L yapıyorum. Ara diyorum. En ucuzdan en pahalıya doğru aratıyorum. Ve burada jant modelleri çıkıyor. Mesela demin Abdullah arkadaşımızın aracının jantını bulduk gibi bir şey. Ondan sonra burada birkaç sayfa geçip mesela iki bin iki yüzlere kadar geldiğinizde burada bulabilirsiniz jantları. Şimdi e, son olarak e, şunu anlatayım. Şimdi bu araçlara e, jant değişimi yaptığımızda e, mevcut aracımızdaki e, sensörler aktarılabiliyor mu diye soruyor bazı arkadaşlar. Evet, aktarılıyor. Ama e, lastikçiye kesinlikle söylemeniz lazım. Bu araçta sensör var. Lastiği sökerken dikkatli olman gerekiyor. E, kesinlikle e, sensörlere zarar vermemesi lazım. Bir sensör e, aşağı yukarı serviste fiyatı yüz elli iki yüz T L civarlarında. E, Bunda da iki tanesini halletse zaten dört yüz lira beş yüz lira cebinizden ekstra para çıkacak. Peki ben e, şöyle yapmak istiyorum dediniz. Ben jant lastik alacağım. Bunları yazın kullanacağım. Yani bizim Dağhan'ın arabası gibi. Mesela Dağhan arabasında e, on altı inç e, kapak jant kullanıyor. Kış aylarında kar lastiği ile birlikte. <coughs> Bunda sensörler mevcut. E, peki yeni taktığımız araçta, yani yeni jantlarımızda sensör mevcut olmayacak. E, bu sefer ne yapacağız? Araç arıza verecek. Peki bunun çözümü var mı? Evet, bunun da bir çözümü var. E, gizli özellik açan arkadaşlar, eğer aracınızda sensör yoksa gizli özellik açan arkadaşlar aracın sensör iptalini yapabiliyor. Yani giriyor gizli özelliklerden e, lastik sensörünü iptal et dediği zaman lastiklerin e, sensörlerini iptal ediyor. Bu sefer ne oluyor? Lastikleri sensörlerini görmediği için araç arıza vermiyor. Ee, peki sen bunu nereden biliyorsun derseniz, benim aracımda da on altı inç jant vardı. Çelik jant vardı. on yedi inç bu janta geçiş yaptım. E, sensörlerimi almamıştım. E, gizli özelliklerle ilgili bir arkadaşım geldi, bunun sensörlerini iptal etti. Sensörsüz bir şekilde gezmeye başladım. E, başka bununla ilgili anlatabileceğim bir şey var mı? Şimdi tekrar dediğim gibi benim tavsiyem on yedi inçe geçmeniz, on altı kullanıyorsanız. Çünkü on sekiz kullanın arkadaşlar ikonlarda, onu tekrar göstereyim ben size. Orijinal jantlar. Şu araçtaki görüntü hiçbirinde yok. Yani e, araç olarak demiyorum, jant o kadar çok yakışıyor ki on sekiz inçte. Fakat yanaklar kırk, e, kırk inç olduğu için e, yani çukurları, kasisleri hissettiriyor. E, biraz da böyle e, sıkıntılı bir lastik aldınız, güvenilir olmayan bir lastik aldığınızda e, lastiği kötü bir çukura girdiğinizde yarabilirsiniz. E, peki on yedi inçte e, bana ne önerir derseniz, kesinlikle size on yedi inçte e, ben iki yüz yirmi beş kırk beş on yedi lastik öneririm. E, yol tutuşu aracın çok muazzam değişiyor. Hatchbacklerde de sedanlarda da. E, diyeceksiniz ki yakıt biraz artar. Konfor kırk beş yanaktan dolayı düşer diyeceksiniz ama e, çok fazla e, konfor düşmesi olmuyor. E, yalnız yol tutuşu muazzam artıyor. Virajlarda araba kendini kesinlikle bırakmıyor. O güvensizlik hissi ortadan kalkıyor. E, Benim anlatacaklarım e, şimdilik bu kadar. Umarım e, jantla ilgili e, kafanızdaki soru işaretlerini bu videoda tamamlamış olmuşumdur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. E, lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, sizlerden tek ricamız budur. Sevgiyle, saygıyla kalın. İyi günler diliyorum.